Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Manevi Rehberlik Birimimiz tarafından yapmış olduğumuz haftalık konferanslarımızdan yine beraberiz ve inşallah bu konferansımızda iyiliği emretmek, kötülükten uzaklaştırmak konusunu ele almaya çalışacağız ayetler ve hadisler ışığında. El emri bil maruf ve nehy'i anil münker diye de ifade edilir. İyiliği emretmek, kötülükten de sakındırmak. E, bu ne anlama geliyor? İşte adından da anlaşıldığı üzere Yüce Rabbimizin yapmamızı istediklerini, emrettiklerini bizler de birbirimize tavsiyelerde bulunmamız ve sakındırdığı şeylerden de yine aynı şekilde bizlerin de ne yapması, birbirimizi uyarması şeklinde açıklayabiliriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de zaten bu konuda bizler için de en büyük örnek olmuştur. Yüce Rabbimiz ayeti kerimede siz insanlar arasından çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz buyurur. Evet, böyle bir taltif var Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine. Evet, son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve biz de onun ümmetiyiz. Evet, hayırlı ümmet diye Yüce Rabbimiz bize ne yapıyor? Bu şekilde sesleniyor. Hayırlı ümmetsiniz ama tabii bunun da bir sorumluluğu olacak. Ne yapacak o hayırlı ümmet? İyiliği tavsiye edecek, kötülükten de birbirini sakındıracak ve tabii ki de iman edecek. Tabii bunu nasıl yapacağız? Gücümüz nispetinde yapacağız. Eğer kötü bir durum gördük ise onu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de deyimiyle kim kötü ve çirkin iş görürse onu eliyle düzeltsin. Buna gücü yetmezse diliyle, buna da gücü yetmezse kalben buğz etsin ki bu da imanın en zayıf derecesidir. Evet, iyiliği emretmek, kötülüğü nehyetmekle iman arasındaki ilişkiye baktığımızda da evet, muhakkak ki ne yapacağız? Birbirimizi uyarma görevini yapacağız ki bu da bizim imanımızın göstergesi. Evet, e, tabii bu hadis-i şerif günümüzde nasıl açıklanıyor? Ona da bakmamız gerekiyor. Yani biz bir kötülük gördük, hemen onu Elimizde dediği için ilk maddede kendimiz o işi bitirelim, zarar vereni ortadan kaldıralım anlamında değildir. O el bir güç manasını ifade eder. O da nedir? Günümüzde kolluk kuvvetleridir, devlettir vesaire. Nedir? Onun görevidir. El dediği güç. E o zaman e, diğer maddelerde baktığımızda dil ile, evet, dilimizle de ne yapmak? Birbirimizi uyarmak. Bu yapabileceğimiz bir şeydir. Ama öyle durum olur ki belki ses de çıkaramama gibi bir durumda kalıyorsak, e, o zaman da kalben de buğz etme şekli olması lazım. Yani gönülden ona rıza göstermediğimizi de ne yapmak? E, onu e, dilimizle ifade edemesek de içimizde yaşamamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem küçüğümüze merhamet etmeyen, büyüğümüze saygı göstermeyen bizden değildir derken işte iyiliği emredip kötülükten sakındırma görevini yapmayanları da yine dahil ettiğini görüyoruz. Bizden değildir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve eğer bizler bu durumdan vazgeçmezsek, yani bu görevi yerine getirmezsek, helaka gitme durumumuz söz konusu. Bununla ilgili ileride de hadis-i şerifler gelecek. Bir hadis-i şeriflerden bir tanesi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geçmişte yaşananlardan bir örnek veriyor. İsrailoğulları zamanında bir kavim ne oldu? Helaka uğradı. Nedeni ne? O helaka uğrama sebeplerinden biri artık birbirine iyiliği emretmek, kötülükten uzaklaştırmak görevlerini yerine getirmediler. Evet, başta getiriyorlardı, birbirini uyarıyorlardı ama ertesi gün o kötülüğü yapan ne yapıyordu? Yine kötülüğü yapmaya devam ediyordu ama bu sefer uyaran kimse artık onları uyarmaz oldu. Neden? Aralarında bir ilişki var. İyice söylerse, tekrar ederse ne olacak? Araları bozulacak, muhabbet ortamı kalmayacak gibi bir e, dünyevi çıkarlarını düşünerekten artık insanlar ne yapıyor? Birbirini uyarmaktan da vazgeçiyor veya e, bana ne demeye kadar gidiyor. Her koyun kendi bacağına asılır vesaire gibi düşünceler içerisinde olaraktan e, bunu da e, kaybediyor. E, kendisi belki kötülük yapmıyor, iyiliği teşvik ediyor ama başkasına da tavsiyelerde bulunmayıp, kötülükten de men etmeye çalışmayıp bu görevini de yerine getirmiyorsa tabii ki de onun da sorumlu olduğunu görüyoruz bu hadis-i şeriften ki helaka götüren sebepler arasında olmuş.
Ve işte devamında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dikkat edin buyuruyor. Allah'a yemin olsun ki ya iyiliği emreder, kötülükten sakındırırsınız ya da ne olur? Sizin sonunuz da onlar gibi olur. İşte e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu mesajlarında en güzel bir şekilde anlamayı, hayatımıza yansıtmayı Yüce Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden tavsiye istenenlere farklı farklı cevaplar vermiştir. İşte konumuzla alakalı olan cevaplarından birisi de, evet, nasihat isteyene ne diyor? İyiliği emret, kötülükten sakındır. Kendi haline de dikkat et. Eğer yapmış olduğun şeyi tasvip ediyorlarsa onu yapmaya devam et. Eğer yapma dedikleri şeyler varsa ne yapma? Sen de artık o hareketini yapmayı bırak. Yani kendin de ona göre davran. Sana iyiliği emretmek, kötülüğü nehyetmek konusunda e, tavsiyelerde bulunanların sözlerine uy buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kim iyi güzel bir şeye aracılık ederse elbette onun sevabı o aracılık edene de yazılır. E bu noktada da bir kimseye iyi güzel sözler söyleyip o iyi güzel sözlerin sonucunda ona göre amel eden birisi var ise ne olur? İşte o güzel nasihatta bulunana da o sevaplar yazılmaya devam eder. Yine aynı şekilde kötülükten uzaklaştırma anlamında da e, tavsiyelerde bulunmuş ise, yine ona uyulmuşsa tabii ki de vesile olan kimseye de pay olacaktır. E, tabii ki de dinimizin de ne kadar güzel olduğunu burada daha iyi görmekteyiz. İşte bu görev kadınıyla erkeğiyle hepimizin görevi olduğunu görüyoruz ayet-i kerimede. Mümin erkeklerle mümin kadınlar birbirlerinin velileridir. İşte onlar ne yaparlar? İyiliği emrederler, teşvik ederler, kötülükten de sakınırlar. E tabii en can alıcı noktaya geldik. Bir şekilde dilimizin döndüğünce anlatırız, birbirimize söyleriz, şöyle yapalım, böyle yapalım. E işte Allah Teala böyle buyuruyor, Peygamberimiz böyle buyuruyor. Ama bizler yaptığımızda amel edemiyorsak, elbette bunda bir sorumluluğu var. Onunla ilgili tabii ayet-i kerimeler var, hadis-i şerifler var. E, haliyle ne yapacağız? Bizler de bu şekilde hareket etme gayretinde bulunacağız. Tabii diğer taraftan ben zaten şu işi yapmıyorum, başkalarına da söylemeyeyim, anlatmayayım da e, demek değildir bu. Ama insanın sorumluluğunda en güzel bir şekilde hatırlatan ayet-i kerimelere, hadis-i şeriflere değineceğiz inşallah. İşte o hadis-i şeriflerden birisi de bir kıyamet sahnesi.
E, cehenneme atılacak olan birisi. İşte oradaki azap çeşidi anlatılıyor. Bağırsakları dışarıda, bağırsakların etrafında dönüp duran birisi. Cehennemlikler tabi bu tabloyu görüyor ve bir de o olayı yaşayanı görüyor. Diyorlar ki sen dünya hayatında iyiliği emrediyor idin, kötülükten de sakındırıyordun. Hayırdır diyorlar, senin ne işin var burada? İşte o da cevap veriyor. Evet, ben iyiliği tavsiye ederdim, kötülükten sakındırdım ama yapmazdım diyor. İşte onun cezasını da cehennemde çektiğini görüyoruz. Evet, Bakara suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesi. Sizler kitabı okuduğunuz halde insanlara iyiliği söyleyip kendinizi unutur musunuz? Evet, kendimizi de unutmamamız gerekiyor. Kendimize yapmamız gerekiyor tabii ki de. Ve efele teagilün diye bitiyor ayet-i kerime. Aklınızı kullanmıyor musunuz? Evet, Saf suresinin ikinci ve üçüncü ayet-i kerimelerine baktığımızda da Ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler, lime tegulune ma la tef'alun, yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Kebura mekten indallahi en tegulu ma la tef'alun, yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük bir gazap gerektiren işlerdendir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Tabii üslubumuz nasıl olacak? Elbette Musa Aleyhisselam'ı düşünelim. Kardeşi Harun'la birlikte, Harun Aleyhisselam ile birlikte Firavun'a gönderirken ona yumuşak söz söyleyin buyuruyor Yüce Rabbimiz. Bir, bir Müslümana karşı da haliyle çok daha e, güzel bir üslupla ne yapacağız? İyi bir şekilde anlatma gayreti içerisinde olacağız. Evet, buradaki örnek de ne? Mescid-i Nebevi'ye gelen bir bedevi idrarını yapıyor. Affedersiniz, küçük tuvaletini yapıyor. Tabi ashab-ı kiram hemen müdahale edecek ama Peygamberimiz olayı yatıştırıyor. Ne yapın? Üzerini örtün diyor. Oranın üzerini örtün. Tamam, e, iyi bir şey değil elbette. Mabetlerimize zarar vermek durumu söz konusu olamaz. Elbette dini değerlerimize sahip çıkacağız. Ama burada onu yapan kişi, bu işin farkında olmayan kişi. Bedevi diye adlandırılan o kimseler. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Onu bırakın, işini görsün. Sonra idrarın üzerine bir kova su döküp onu temizleyin. Çünkü siz zorluk çıkarmak için değil, kolaylık göstermek için gönderildiniz. Yani böyle bir şekilde hareket edildiğinde ne yapacak? O karşı taraf hatasını anlayacak ve güzel bir şekilde kendisine öğüt verilince tabii ki de özür de dileyecektir.
Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de demiştik ki yine girişte bu konuda en güzel örnektir ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem içinde Yüce Rabbimiz ne buyuruyor? Eğer sen kabı, kaba olsaydın, katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi buyuruyor. Tabi zamanlama konusu, birbirimize iyi güzeli anlatmada elbette heyecanlı olacağız, anlatacağız ama her şeyin bir yeri ve zamanı vardır diyoruz ya, birbirimizi bıkmadan, usandırmadan hareket edebilmek. İşte Abdullah bin Mesud radıyallahu anh da buna dikkat etmeye çalışan sahabe-i kiram. Her perşembe sohbetlerde bulunuyor ama dinleyicilerden bir tanesi istiyor ki her gün sohbet et bize. Ama o da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin metodunu aktarıyor. Diyor ki her gün etsem etsem size nasihat etsem ne olur, bir bıkkınlık durumu söz konusu olabilir. Yani bu gayet yerinde diyor. Yani dinde de aşırılığa kaçmamak, ifrat tefrit dediğimiz duruma kaçmadan hareket edebilmek de güzel bir davranıştır. Evet, günahlarımız konusunda baktığımızda kişi günah işlediğinde kalbinde siyah bir nokta oluşur buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer tevbe etmezsek ne olacak? O kalplerimizdeki siyahlıklar çoğalacak, çoğalacak, çoğalacak. Ama tevbe edersek inşallah o siyahlıklar gidecektir. Böyle bir benzetme de bulunuyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bunu iyiliği emretmek, kötülüğü nehyetmek e, çerçevesinde değerlendirsek ne olacak? Eğer bizler toplum olarak, evet, en küçük yerden başlayalım. İşte koğuşlardan başlayalım. Koğuş, cezaevi, e, işte mahalle, köy, ilçe, il vesaire derken bir ülke, bir dünya. Hep birlikte terk edersek ne olacak? Tıpkı o kararan kalp gibi haliyle kararma durumu söz konusu olacaktır. Birbirimizi uyarmadığımızdan dolayı işte İsrailoğullarının helaka uğrama sebeplerinden demiştik ya, işte Allah korusun öyle bir duruma da yol açma e, tehlikesiyle karşı karşıya oluruz. İşte o yüzden diyoruz ki hepimiz aynı gemideyiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gemi örneği veriyor. Kura ile ne yapılır? Bir kısmı alt katta, bir kısmı üst katta yerleşirler insanlar. Alt kattakiler su ihtiyaçlarını gidermek için üst kattakilerin yanına gitmezler. Eğer gemiyi delerlerse sonuç ne olur? Değil mi? Tahmin etmek mümkün değil. Hepsi birlikte batarlar.
E o zaman üsttekiler de ne yapacak? Alttakileri kontrol edecek. Onların su ihtiyaçlarını da karşılayacak. Yani hepimiz aynı gemideyiz. Eğer birbirimize iyiliği tavsiye edip kötülükten uzaklaştırma görevini yapmazsak ne olur? Biz de o gemiyi batırma durumunda kalabiliriz. O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer üsttekiler alttakileri yapacakları bu işten vazgeçirmezlerse hepsi birden helak olur. Fakat onlara engel olurlarsa hepsi birden kurtulur. Enfal suresinin yirmi beşinci ayet-i kerimeye baktığımızda da sadece içinizden zulmedenlere dokunmakla kalmayacak olan fitneden sakının ve bilin ki Allah'ın cezası şiddetlidir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Ve bizim duamızın kabul edilip edilmemesi durumuna kadar geliyor. Evet, haram lokma ile ilgili olaraktan da hatırlıyoruz duanın kabul edilmemesi durumunu. Yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, ne diye duası kabul edilsin buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte konumuzla alakalı bir durumda yine dua ile bağlantılı. Evet, ya iyiliği teşvik edip kötülükten sakındırırsınız ya da Allah size bir ceza gönderir de dua eder durursunuz ama Allah Teala sizin duanızı kabul etmez. Evet, işte bu emirlere, tavsiyelere, uyarılara muhakkak ki kulak vererekten hareket etmemiz gerektiğini anlıyoruz değerli müminler. Aralarında günahlar işlenip durduğu halde bu günahları işleyenlerden daha güçlü ve onları engellemeye muktedir iken bunu yapmayan topluluğun hepsine birden Allah azap verir. Evet, toplu helak örneklerini zaten biliyoruz. Helak olan kavimleri biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimelerden, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anlatımlarından. İşte o yüzden bizler de bu konu üzerinde durmamız gerekiyor. Evet, son olarak bu olaya değineceğiz. Allah korusun böyle bir sahne. Hiç tanımadığımız bir kimse kıyamet günü yakamıza yapışırsa nasıl olur bu iş? Gelecek, yakamıza yapışacak. E biz diyeceğiz ki hayırdır, ne oldu? Biz seni tan- nereden tanışıyoruz? Tanımıyorum ben seni. Ama o da diyecek ki sen dünyadayken iyiliği tavsiye ediyordun, kötülükten de uzaklaştırıyordun. Beni niye uyarmadın? Evet, öyle kimselerin dahi hesap soracağı bir kıyamet günü gerçekten e, bu hadis-i şerifler üzerinde Söylemiş olduğumuz ayet-i kerimeler üzerinde de gerçekten çok çok derinlemesine düşünmemiz gerekiyor. Yüce Rabbimiz inşallah birbirimize iyiliği emretmeyi, kötülükten uzaklaştırmayı nasip eylesin. Ve tabii ki de aynı şekilde söylediklerimize de amel edebilmeyi, aynı şekilde bizim de bunları tatbik edebilmemizi cümlemize nasip eylesin. Lillahil Fatiha.